Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere anlatacağım işlem, evinizin içinde muska olup olmadığını bulup evinize, hanenize yapılmış olan muskaları kaldırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlemle evinizdeki, hanenizdeki yazılmış, saklanmış bütün muskaları bulabiliriz. Ve bulduktan sonra bunları kaldırıp ailevi haklarınızın yerine gelmesini sağlarız. Ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız işlem, eşinizle aranızda olan sorunları ortadan kaldırmak için yapılacak bir işlemdir. Bu işlemi yaptırmak için bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Sizlere elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Ben Ertuğrul Hoca. Allah'a emanet olun.